Onlar da muhakkak bir şey söylüyorsa zamanı geldiği zaman çıkıyor. Çoğunuz duymuşsunuz. Gavs Hazretleri bana menzil benden önemlidir. Bu benim için çok önemli bir söz. Dedi menzil oğlum benden daha önemlidir. Şimdi bugün anladık, bugün değil. Bu bir iki sene anladık. Menzil beton duvarlardan değil, mermerlerden değil, çivilerden değil. Gavsımızın, Gavsımız için önemli olan sizlerdiniz. Bunu daha iyi anladım. Elhamdülillah Allah'a şükür ediyoruz. O önem verdiği şeyi Sadatların, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsinin önem verdiğidir. Biz de aynı onların yolunda inşallah sizlere önem veriyoruz.
Sağ ol babam benim.
Menzil sizsiniz. Allah hepinizden razı olsun inşallah.